Yirmi hadi on sekiz bin sekiz yüz seksen oldu. Yani bu kurtarır mı yani?
S S K, Bağ-Kur ve emekli sandığı emeklilerinin gözü Ocak zammında. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre dört aylık enflasyon farkı netleşti. Enflasyon Ekim'de yüzde iki virgül elli beş, yıllık bazdaysa yüzde otuz iki virgül seksen yedi oldu. Böylece emeklilerin maaş artışında ilk dört aylık tablo ortaya çıktı.
Ya emekliye ne olursa olsun yani büyük kadınlık yani. Gerçekten de yani bir hadi kirada oturan yahut da normal bir şey olan ne yapabilir bu on sekiz milyondan, senden soruyorum.
Benim görüşüm maaş elli de olsa olmaz. E, bu enflasyon böyle gittikten sonra maaş elli de olsa olmaz. Maaşı elli yapacak, gidecek öbür taraftaki enflasyon yüzde yetmiş yapacak. Haydi. Maaş eridi gitti. Bu enflasyona çözüm bulunması lazım.
Öncelikle enflasyon diyorsun.
Enf- maaş yerinde dursun, yeter ki enflasyon insin.
Şu an en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L. Eğer yüzde on bir virgül kırk ikilik bir artış gerçekleşirse en düşük emekli maaşı on sekiz bin sekiz yüz sekiz T L olacak.
on altı bin küsur. Yetmez yani. Hele hele yirmi beş olması. O da kurtarmıyor da yirmi beş olması lazım normalde. Önce emekli o tamam onu yükselecek ama kardeşim dediği gibi kirada oturanı var. Ondan sonra bunu çoluğu çocuğu okutanı var. Memur yirmi, yirmi altı ol-, olabilir. O bile bak o bile az. Memura da az, bize de az. Memur en az yirmi otuz olması lazım ki bizimki de yirmi beş olması lazım. Me-, hadi memur yüksek alıyor diyelim.
Allah yardımcısı olsun emeklinin.
İşçi emeklisiyiz. yirmi bin dört yüz lira alıyorum. Valla ben memnunum. Ne kadar verseler ver, vermeseler vermesinler. Ben ne yapacağım?
otuz beş kırk bin lira olması lazım şu duruma, enflasyona göre.
Ya otuz olsun.
En az diyorsunuz.
En az tabii. Ya memura da verecek, emekliye de verecek.
Memura çok veriyor ya. Memura çok veriyor. Vallahi işçiye az veriyor.
Evet, maaş
Bizi yönetenler dengelemesi lazım. Biz yapamazdık ki bunu.